Hiperaktivite kişinin çok fazla hareketli olduğu bir durumdur. Bu çocukluk çağlarında başlayabilir, çok az bile olsa erişkin yaşamda devam edebilir. Çocukluk çağlarında olduğunda bu çocuklar yerlerinde duramazlar, çok konuşurlar, hareket ederler, dersin başında duramazlar, çok sakardırlar, bir şeyleri kırıp dökerler ve başlarına bir sürü ev kazaları gelirler, gelir. Haşlanabilirler, düşüp kollarını bacaklarını kırabilirler, trafik kazalarına neden olabilirler ve bu çocuklar spora verilirlerse de çok başarılı olurlar. Zaten tedavide onların hareketlerini arttırmak, mümkün olduğu kadar enerjiye koşmak çok önemli. Erişkin yaşantıda da bu insanların düzen tutturamadıklarını görebiliyoruz. Evlilikleri gitmeyebiliyor, çok fazla hareketli oldukları için sıkıcı işlerde çalışamıyorlar. Çok fazla hareketli olmaları eğer uygun iş olursa başarılı olmalarına neden oluyor. Fakat onların hareket edemeyecekleri masa başı işlerde başarısızlık kendini getirebiliyor. Hiperaktivite çocukluk çağlarının erken yaşlarında başlayabiliyor. Bu çocuklar daha emeklerken koşmaya başlıyor. Ayağa kalktıkları andan itibaren etrafı karıştırıyorlar, evi kırıp dökebiliyorlar. Eşyaları kırıp dökmelerin ötesinde saklayabiliyorlar. Anne bunları bulmakta zorlanabiliyor ve okul başladığı zaman da bu çocuklar sınıfta duramıyorlar. Bunu fark eden öğretmenler bazen onları dolaştırabiliyor. Önlerine aldıklarında ön ön sıraya bu çocuklar güzelce durabiliyor. Ama bir öğretmenin anlattığı bir genç kız vardı, on iki yaşında, diyor ki öğretmeni, bu çocuğu ben en önde çok konuştuğu için en arkaya aldım, dönüyor duvarla konuşuyor. İşte bu hale geliyorsa bu çocuklar hiperaktif olabilirler.